Bandırma'nın din görevlileri Din Hizmetleri Uzmanı Mümin Çöpür tarafından yürütülen Kitap Oku Yorum projesi çerçevesinde bir araya gelerek kitap ve konular üzerine konuşmalar yapıldı. Proje kapsamında oluşturulan gruplar her ay belirlenen kitapları okuyup tartışmak için toplanıldı. Aralık ayına ait oturumlar Erikli Mahallesi Camii ve Gençlik Merkezi'nde gerçekleşti. Toplantılara Bandırma İlçe Müftüsü Doktor Abdülhamit Pehlivan ve İlçe Vaizi Hüdayar Günay da katılarak projeye destek verdi. Din görevlileri belirlenen kitaplar ve konular üzerinde fikir alışverişinde bulunuyor. Proje hem mesleki bilgi birikimini arttırmayı hem de kitap okuma alışkanlığını teşvik etmeyi hedefliyor. Din hizmetleri uzmanı Mümin Çöpür proje ile ilgili yaptığı açıklamada din görevlilerinin bir araya gelerek fikir paylaşımı yapmasının önemine vurgu yaptı. Çöpür, her ay belirlediğimiz bir kitabı okuyup tartışarak din görevlilerinin hem mesleki hem de bireysel gelişimlerine katkı sağlamayı amaçlıyoruz dedi. Kitap Oku Yorum projesi yıl boyunca farklı kitaplarla devam edecek. Projenin din görevlileri arasında iletişimi güçlendirdiği ve mesleki dayanışmayı artırdığı ifade ediliyor. Projeye katılan din görevlileri bu tür etkinliklerin hem bilgi paylaşımı hem de sosyal birliktelik açısından önemli olduğunu belirterek projeye destek veren yetkililere teşekkür etti.